Allah!
Herkese merhaba, selamlar, sevgiler Anne Yüreği kanalımıza hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Burası Kocaeli Körfez. Biz İstanbul'dan Antalya'ya doğru yolculuğa çıktık.
Baba buradan bakmak istiyor.
Ama ben aslında bu yolculuğun <laughs> başlangıcının İstanbul'da başlaması gerekiyordu ama ben orada video başlatmayı unuttuğum için Kocaeli'de mola verdik, orada başladık. Ne yapıyorsunuz? Bakar mısınız Körfez manzarasına?
Bunları şey yapıyor anne.
Harika.
Bunları şey yapıyor.
Orası dürbün anneciğim. Onunla dürbünle karşıdaki denizlere, gemilere bakıyoruz. Gerçekten manzara harikaymış. Evlerin manzarası da çok güzel. Antalya'ya gidiyoruz. Ben Antalyalıyım biliyorsunuz. Bizimki tatil, memleket hasreti. Ailemin yanına ziyarete gidiyorum. Tabii gitmişken de bir tatil oluyor. Biraz rüzgar var. Burada da
Anne, dibinde denize bak.
mola verdik. Çay kahve molası.
Dibinde bir şey bak.
Gördün mü dürbünle? Hüseyin Emir'cim yaklaşma anneciğim. Manzarası gerçekten çok güzelmiş. Ay çok güzel. Telefon biraz sallanıyor. İnşallah yol boyu durduğumuz mola yerlerinde sizlerle bu yolculuğu paylaşmak isterim. Siz de bizimle birlikte bu yolculukta olursanız çok sevinirim. Şimdi biz çayımızı içelim, sonra yola devam edelim inşallah. Bakalım çayımız gelmiş mi?
Gel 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 buraya gel, bak kaçırdılar ha. Gel buraya gel.
Çayımız geldi.
Anne!
Hüseyin Emir.
Çayımızı içelim, sonra tekrar görüşürüz.
Anne seni yine fotoğraflarım gidiyor.
Hüseyin Emir, ne yaparsın o zaman? Ve her mola yerinde olduğu gibi yine burada da böyle alışveriş yeri var. Burada mantılar var. Silor mantar, bunu biliyorum. Artvinli bir arkadaşım yapmış silor. Çok güzel olur, lezzetli olur. Ay bundan alayım bir tane, aklıma gelmişken. Bir tane mi varmış?
Tarhana. Ha, cincik mantı. Oo, domates, patates. Ne kadar şeyler var. Ha, bu da ıspanaklı kuskus. Bu neymiş? Tam buğday. Burada erişteler var. Burada yine lokumlar, pişmaniyeler, sabunlar. Burası da ballar falan var. Ay kafese bak ne kadar tatlı. Limon. Neyse bakalım bunlar neler alıyorlar. Alışverişimizi yaptık. Çay paramızı ödeyelim gidelim. Ne aldınız çocuklar? Yavrular.
Ella kidi, ella, ella, ella kidi.
O ne anneciğim? Hello Kitty. Allah'ım nerede zararlı şey varsa onları almışlar ya.
Bugünü kalbi gözü en şey var.
İstediğin kadar kısıtla.
Birinin saçlarını kestir de.
<laughs>
İkisi de birbirine benziyor maşallah.
İkiz bunlar.
Ha, ikiz. Ama bu erkek daha Rambo gibi.
Erkek işte ondandır.
Maşallah, Allah nazardan.
<laughs> Allah razı olsun. Hüseyin Emin. Ne diyor amca? <laughs>
Rambo diyor, Rambo. Benim oğlum Rambo.
Amca Karadeniz'de herhalde. Zeynep'in saçları. Karadeniz'de de var uzun saçlı, aslında alışık olması lazım. <laughs> Neydi rahmetli Lido'yu söyleyen Kazım Koyuncu. Onda saçlar uzun değil mi? Karadeniz'de de diyorum uzun saç var. Aslında alışık olması lazım diyorum. Ay ağzımda da maske var, konuşamıyorum ya. Çok sıcak. Kocaeli'den çıkıyoruz. Haydi bakalım, çayımızı içtik. Yola devam. Hiç marketlerden boş çıkmayız maşallah. Neyse biz yola devam edelim. Yine böyle mola yerlerinde tekrar görüşürüz inşallah. Görüşmek üzere. Sanırım şoförlüğü biraz ben devralacağım herhalde. Hoşça kalın.
Tekrar merhaba. Biz hala yolu yarılayamadık maalesef. Bozüyük'te bir ihtiyaç molası verdik. İhtiyacımız gördüğünüz gibi dondurma. Sen neli dondurma yiyorsun Ayşe Talya?
Çilekler.
Çilekli dondurma. Seninki neli?
Çikolatalı.
Çikolatalı. Ben de irmik helvası yiyorum. Evet, enerjiye ihtiyacımız var.
Bitirmiş bir de adamın ellediği şeyi yiyor.
Yollar o kadar kalabalık ki galiba bayram öncesi olduğu için.
Anne. Bitirmiş de bunu yapmıyor.
Pardon. Biz biraz geç kaldık. Çok affedersiniz. Zeynep'ciğim külahı yeme anneciğim. Sen de daha bitiremedin. Biz enerjimizi alalım. Babamız da burada mağazalar vardı. Ayşe Talya'nın spor ayakkabıya ihtiyacı vardı. Kilodan spor ayakkabısı aldık ve 4 al 2 ödeye 120 küsürdü ama tam hatırlamıyorum kaç para olduğunu. 4 tane ayakkabı aldık. Yani ortalamasını alırsanız yaklaşık ortalama 30 lira gibi bir rakam yapıyor. Çok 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 iyi bir fiyat. Aldığımız ayakkabılar da gerçekten çok güzeldi. Zeynep'ciğim buraya gelir misin?
Anne.
Evet. Neyse biz enerjilerimizi alalım. Sonra yolumuza devam edelim. Babamız da aldığımız ayakkabıları arabaya bırakmaya gitti.
Yiyor.
Birazdan yola devam edeceğiz. Hava karardı. Çok fazla vlog çekemedim yollarda maalesef. Tekrar görüşmek üzere.